Hastamız 72 yaşında kolon kanseri, yani bağırsak kanseri. Bize geldiğinde akciğer, karaciğer, bağırsak ve çeşitli bölgelerde lenf nodlarında yayılım vardı. Hastamızı zaten hastanede kemoterapi alan bir hastaydı ama ilerleme olması sebebiyle bizden fitoterapi desteği almak istedi. Bize geldiğinde dediğim gibi akciğer, karaciğer, bağırsak ve lenf nodlarında yayılma vardı. Kemoterapiye devam etti. Bizden de fitoterapi desteği aldı. Ortalama 7 ayda akciğer, karaciğer, bağırsak, akciğer, karaciğer ve lenf nodlarının hepsi tam olarak iyileşti. Bağırsak bölgesindeki kitlesi de %60 oranında azaldı ve ameliyat şansı yakaladı. 2 haftalık bir ameliyat sürecinden sonra şu an tertemiz ve bizim şu an kontrolümüzde profilaktik tedavi, yani koruma tedavisine devam ediyor. Bu tür hastaları biz iyileşse de bırakmıyoruz. 6 ayda bir, bir ay profilaksi koruma tedavisine çağırıyoruz. 5 yıl boyunca da nüksü önlemek amaçlı bu desteklerimize devam ediyoruz.